Evet, merhaba arkadaşlar dedim, bir daha da söyle.
Merhaba arkadaşlar. Yiğithan bugün arabalarını yıkıyor.
Evet.
Şimdi bunları çıkarma zamanı.
Arabalarını yüzdürüyor. Yiğithan bugün denize geldi değil mi Yiğithan?
Suları akıyor oradan.
Aha. Peki denize girmeyi düşünüyor musun bugün? Ha Yiğithan?
İstemiyorum ben girmek.
Neden babaanne? Ama çok güzel deniz.
Çok soğuk ya.
Soğuk mu geldi sana?
Aha.
Peki sen arabalarını yıka o zaman. Yiğithan sen okula başladın, anaokuluna değil mi? Seviyor musun okulunu? Bize ne söylemek istersin okul hakkında?
Hadi biz yürüyerek havuza kadar gidelim babaanneciğim.
Yürüyerek havuza gidemeyiz şimdi.
Neden?
Birazdan annenler gelecek. Annenle halan gelecek, sonra bizi götürecek arabayla. Biz biraz deniz havası alalım. Oynayalım. Aa, arabalarımız, şunlar yıkanmışlar mı? Kuruyorlar. Siyah arabam.
Su ters dönmüş.
Evet. Dikkatli gidiyorsun değil mi?
Hı.
Dikkatli olmalısın. Hop. Ya o büyük taşlar kayıyor. Yiğithan. Ben sana o yüzden dedim patiklerini giy diye.
Nerede?
Patiklerin şurada. Hala ona basıyorsun. Küçük taşlara bas. Acıdı mı ayağın?
Acımadı ya, bir şey yok.
Tamam gel. Eyvah, bir kaza atlattı Yiğithan. Acıdı mı? Gel bir bakalım.
Acımadı.
Çünkü neden biliyor musun? Taşların üstü yosunlu oluyor, kaygan oluyor Yiğithan. O yüzden şuradaki patiklerini getir. Şunları.
Yok olmaz.
Ama babaannenin sözünü dinlemen lazım. Hadi taş atalım birazcık.
Tamam. Oraya gidersek daha güzel olur.
Tamam, birazdan gideriz.
Ya şimdi gitmek istiyorum.
Biraz sonra deden gelsin, o götürsün, tamam mı?
Nerede o?
Deden de denizde, bak orada uzakta. Gözlük tak. Şurada gördün mü?
Sürat teknesi nerede?
Sürat teknesi geçiyor bak.
Nerede?
Bak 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 bak. İskelenin oradan geçiyor.
Ha, evet, sürat teknesi.
Sürat teknesi.
Hem de çok hızlı gidiyor.
Çok hızlı gidiyor.
Neden çok hızlı gidiyor?
Onlar hızlı gider çünkü. Yelkenliler daha yavaş gider.
Neden daha yavaş gidiyor?
Yelkenliler rüzgar enerjisiyle çalışıyor. Rüzgarla. Rüzgar yelkenleri böyle üflüyor diye gidiyorlar. Bunlar motorla çalışıyor.
Bunlar motor mu?
Evet, bunların motorları var.
Onun motoru nerede?
İçinde arabalarınki gibi motoru var.
Nerede arabamızın motoru?
Arabaların motorunu sen görmedin mi? Sana bir göstersinler. Kaputu açıyorlar. Kaputun altında.
Hı.
Ön tarafta.
Bak sen, sürat teknesi, bay bay.
Bay bay.
O nereye gidiyor?
Onlar geziyorlar.
Nereye gidiyorlar?
İşte böyle plajları geziyorlar. Bir yerlere gidiyorlar.
Aa bak, orada bir tane küçük bir vapur var.
Evet, o ileride bir tane daha var.
Vapur ama.
Vapur mu o?
Aha, vapur.
Tamam. Vapur.
Aa bak, bizim şemsiyemizden benziyor.
Evet.
Aynısından.
Evet. Şemsiyeler bizi ne yapıyor? Güneşten koruyor.
Güneşten koruyor, evet.
İstersen sen de gölgeye gel birazcık.
Ben yeşilde duracağım ya. Orası boşluk var orada.
E hadi dur.
Yeşilde duracağım. Bak orada karıncalar var ama.
Karıncalar varsa şuradan geç yandan. Şu taraftan.
Tamam.
Aşağı in. Patiklerini giydireyim sana.
Tamam.
Dikkatli ol, düşme.
Tamam.
Yiğithan galiba güneşleniyor. Hoşça kalın.